Kağıt kalem çıkartın arkadaşlar. Yazılı yapacağım. Evet, Haziran geldi. Öğrencilerimizin final dönemi başladı. Vize dönemi içinde sanırım Ocak sonu, Şubat başı gibi başlıyordu. Öyle hatırlıyorum. Şimdi bu videoyu çekmemin amacı arkadaşlar, uzaktan eğitim olduğundan dolayı daha da fazla talep olarak bana sınavlarına girmemi isteyen öğrenci sayısı epey bir arttı. Daha önce de girdim. Birçok öğrencinin, hatta şöyle bir bakarsak 93 tane öğrencinin, ben karışık tabii bu klasör. Hem ödevlerini hem de sınavını yaptığım bir klasör orası. Birçok öğrencinin sınavına girdim. Özellikle şu son 10 günde bir 20 kişinin sınavını yapmışımdır. Uzaktan eğitim olduğu için tabii çok daha basit bir şekilde iletişim halinde oluyoruz öğrenciyle. Hocam bu yaptığınız doğru mu? Değil. Benim yaptığım doğru değil. Birincisi ama öğrencinin yaptığı doğru değil. Ancak bu videoyu çekmemin amacı da ayrıntılı bir şekilde sizlere bazı şeyleri aktarmak istiyorum. Birebir olarak bütün öğrencilerle zaten bunu ben konuşuyorum. Yani ne yapması gerektiğini aslında. Ama bu sınavı bana yaptırmazsa zaten bir başkasına yaptıracak. Orası kesin. Şimdi öncelikle sınav akşamınayken iletişim kuruyorlar benimle. Hocam akşama sınav var. Ya 3 gün önce neredeydiniz? 5 gün önce neredeydiniz? Birincisi bu. Bir plan program yapın. Hani baktınız, denediniz olmuyor. Başkasına yaptıracaksınız. En azından bir iki gün öncesinden haber verin. Yani 2 saat öncesinden. Hatta sınavın ortasında dün bana hocam hemen işte parasını atacağım, sınavı yapmam lazım. <laughs> Ama ben de yardımcı olamadım çünkü zaten bir sınavdaydım. Şu son 10 günde zaten dediğim gibi her gün ben 2-3 tane sınava giriyorum öğrencilerin. Burada sizlere aktarmak istediğim şey şu arkadaşlar. Bak, özellikle mühendisler, işin içinde olan arkadaşlarımız. Gereksiz bölümler var. Evet, SolidWorks dersini koymuşlar. Hayatında hiç karşısına çıkmayacak. Teknik bilgi hiçbir zaman onlara sorulmayacak. Bölümünü hatırlamıyorum bile ama garip bir bölüme SolidWorks dersi koymuşlar. Artık müfredatı doldurmak için mi nedir bilmiyorum. Ama şimdi mesela makine mühendisisiniz. Ya arkadaş bunu bana bakın çizdirmeyin. Bunu siz oturun çizmeye çalışın. Sınavdan evet geçebilirsiniz ama piyasada ne yapacaksın? İşe başladın, başkasına mı çizdireceksiniz? Bakın o kadar kolay ki aslında bana gönderdiğiniz sınavlar. Bu arada şimdi ben sizlere sınav kağıtlarını göstereceğim ama üstünden bakın 2015 yılına ait. Hani üzerinden 5 sene geçmiş, kimin olduğu belli değil. Zaten ad sat hepsini sansürleyeceğim. Kimseyi de mağdur etmeyeceğim burada. İçiniz rahat olsun. Ancak bunun nasıl yapıldığını en azından öğrenin arkadaşlar. Bakın bundan ben mesela bir ücret alıyorum. Bu talep edilen ücreti ben ilk başta söylediğim şey şu. Bakın ondan da bir ücret alacağım. Gel sen benim eğitim setimi al. Nasılsa işte bir haftam var. Otur bak, 2 boyut 3 boyut. Bu ikisini alsanız zaten sınavdan 100-100 ile geçeceksiniz ve öğreneceksiniz arkadaşlar. Ha şeyi bilmiyorum. Bakın mesela yarın sınavım var. Yarın sınavım varsa zaten öğrenemezsin. Ancak onlara da şunu teklif ediyorum.
Sen al benim eğitim setimi. Yeter ki öğrenmek istediğini ben senin göreyim. Sınavında benden olsun. Hani ben yapayım geç sınavından. Ama ondan sonra da otur bu satın almış olduğun eğitim setini kır dizini öğren. Ben gerçekten de bütün öğrencilerin bunları öğrenmesini isterim. Mezun olduktan sonra zaten çıkacak bunlar arkadaşlar karşınıza. Yani 1-2 sene nereye kaçabileceksiniz? Elbet bir işe gireceksiniz. Profesyonel hayata gireceksiniz para kazanmak için. Şimdi sizlere birkaç tane mesela gövde, rondela, altı köşe somun 4 parçadan oluşan bir montaj. Mesela eğitim setini almış olsanız bunların hepsini o kadar rahatça yapacaksınız ki sınav atıyorum 2 saat, hocalar da baya bir süre veriyor. Ya yarım saatte yapar gidersiniz. Devam edelim. Mesela bakın yani o kadar basit şeyler ki arkadaşlar. Şu eğitim setinden bakın 2 boyut sanırım 3 saat anlatıyordum. Bu biraz fazla, 4-5 saat anlatıyorum. Şöyle sabahtan akşama kadar kendinizi verseniz inanın 2-3 günde çözeceğiniz işler. Mesela bakın o kadar kolay ki siz yeter ki öğrenmek isteyin, ben size bu şekilde yardımcı olmak isterim. Yani ben sizin sınavınıza girmek istemem arkadaşlar gerçekten de. Ama tabii iş karşı tarafta bitiyor. Dediğim gibi bana çizdirmeseniz başkasını bulup çizdireceksiniz. Zaten bir okulda hani bir kişiye yaptığım zaman vizede, ondan sonra finalde bütün arkadaşlarım da söylediğinden 5 kişi geri geliyor. O yüzden aslında bu kadar çok öğrenciye sınav yapmışlığım var. Özet şeklinde şunu söyleyebilirim ki size, kendinize yatırım yapın, eğitime para verin arkadaşlar. Vizeydi finalde atıyorum zaten hani 350-400 lira eğer para verebiliyorsanız eğitim setini bedavaya getirin. En azından siz öğrenirsiniz ve hayatınızın sonuna kadar da bu sizin bileğinizde altın bilezik olarak durur. İş hayatına da girdiğinizde kimseye muhtaç olmazsınız arkadaşlar. Burada eğitim içeriklerini çok detaylı bir şekilde anlatıyorum arkadaşlar. Sonlarında böyle videolardan 5-6 saniyelik zaten kesitler de var. Açıp bakın bu adam ne anlatıyor bir izleyin isterseniz. Geç olmadan eğitiminizi ertelemeyin. Bir sonraki videoda da ben eğitmen nasıl oldum adlı bir video çekmek istiyorum sizlere. Sonuçta ben de sizlerin geçtiği yollardan geçtim. Ben de paralar verip mesela yazılım yaptırdım. Robot yapmıştım. Mekanik tamam, tasarım tamam, her şey tamam ama yazılım bilmiyorum. Robotu oynatamıyorum. Ben de ne yaptım? Gittim dışarıya kod yazdırdım. Hatta çok da iyi hatırlıyorum. 2008 senesinde yani 1400 lira para vermiştik biz o adama. Şu an düşününce keşke bilseydim, eğitim alsaydım da kendim yazsaydım diyorum ve hemen şunu da ekliyorum. Okulda bize öğretmiyorlar. Evet, öğreten var, öğretmeyen var.
Hele ki dün girdiğim sınavdaki sorular takdire şayandı. Yani hoca öyle güzel sorular sormuş ki, tabii şu an o örneği yansıtamıyorum sizlere. Çok daha yeni girdiğim için sınava. Yani rulman nasıl seçilir, vida nasıl seçilir, adam her şeyi sormuş 10 numara. Gerçekten de piyasada karşısına çıkabilecek şeyler sormuş. Helal olsun o hocaya. İsmini de tabii ki de veremiyorum. Ama şunu çok duyuyorum. Yani okulda zaten öğretmiyorlar. Hoca da zaten bilmiyor. Evet, ben de anlayabiliyorum hocanın nasıl bilip ne bilip ne bilmediğini. Mesela sınavı adam anlatmış video çekerek. Hoca da evet biraz eksik olabilir. Yani sonuçta adam imalatın içerisinde değil. Programı size öğret. Mantığını elinden geldiğince sizlere aktarıyor. Bizim gibi yıllardır imalatın içindeki adam gibi bilemez tabii ki de. Ama kendinizi geliştirmek bakın sizlerin elinde. Ben SolidWorks dersini ilk gördüğümde dediğim şey şu oldu. Ben bu programda yürüyüp gideceğim arkadaş. Benim yapmak istediğim meslek harbiden de bu. Tasarım yaparsın mis gibi bilgisayar başında. Ondan sonra da üretirsin. O üretimin vermiş olduğu zevk zaten apayrı. Hele yaptığınız proje böyle takır takır çalışır. Müşteriye de beğendirirseniz o mutluluğun işte hiçbir karşılığı yok. Ben SolidWorks dersini gördükten sonra gidip eğitim aldım. Bakın 2007 yılında, 2009'da da sanırım gidip tekrar hem temel hem ileri SolidWorks eğitimi aldım. Tabi bunları da öğretmenlik yapmam için hocayı gözlemledim. İşte içerik çaldım diyeyim. <laughs> Ama gerçeği bu. Size ayrıntıları bir sonraki videoda anlatmayı düşünüyorum. Nasıl eğitmen oldum başlığı altında. Bu arada sadece eğitmen olmadığımı da belirtmek isterim arkadaşlar. Bir şirketin Ar-Ge departmanında aslında mekanik tasarım sorumlusuyum. Hem imalat hem SolidWorks bir araya geldiği zaman işte arkadaşlar bu şekilde başarılı oluyorsunuz. Benim de elimden gelen sizlere bunların hepsini aktarmak. Biraz uzun bir video oldu. Kusura bakmayın. Hoşça kalın. Bol AA'lı sınav sonuçları almanız umuduyla hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.